Evet, e, Ümmi Sinan Dergahı'nın türbe niyaz penceresi önündeyiz değil mi? Eski haliyle duruyor. E, demir şebekesi yerinde fakat e, üç tane lamba koymuşlar. Çok e, uygun düşmemiş gibi geliyor bana. Bunun üstünde bir de şey olacaktı Ekrem.
Kitabe.
E, bir kitabı olacaktı değil mi?
Tabii meşhur bir kitabe. Şimdi mevcut değil.
Hoş bir şey. Acaba nereye gitti?
Nereye gitti? Tabii.
Müridi rah-ı hakka kıblegâh-ı aşıkandır bu. Edeple gir, gözün aç, türbeyi Ümmi Sinan'dır bu. Çok güzel bir beyitmiş değil mi?
Çok güzel bir beyit, evet. Tekrar yazdırılıp güzelce buraya e, evet monte edilmesi lazım.
Yerine konulması lazım. Biz şimdi şu diğer bölümlere e, işaret edelim. Evet, burası
Burası Tevhidhane.
Tevhidhane.
Evet.
Evet, daha ileride de harem kısmı var değil mi? Burası evet. Da harem kısmı, o da sağlam duruyor. Ee, Ekrem'cim istersen sen e, bu tekkenin e, bir konumunu, nerede duruyoruz onu bir tarif edelim.
Şimdi Ümmi Sinan Tekkesi Eyüp'te Düğmeciler Mahallesi'nde Düğmeciler Caddesi ile kendi adını verdiği Ümmi Sinan Sokağı'nın kesiştiği.
Şurası Ümmi Sinan Sokağı değil mi?
Evet, sokağın üzerinde yer alıyor.
Evet, geldiğimiz sokak. Evet.
Ee, hemen zaten e, kesişme yerinde caddeyle e, Gülbaba Haziresi'nden itibaren e, tekkenin bahçesi başlıyor.
Sol tarafı bostanlar, bahçeler, hazire, sonra türbe,
Evet. Türbe, tevhidhane, bir ahşap giriş ve nihayet cümle kapısı.
tevhidhane, giriş ve oradan da cümle kapısına giriyoruz.
Şimdi burada tabii bir de çeşme göreceğiz.
Hmm. Evet, bu çeşmede kitabesi de yok.
Ee, kitabesiz bir çeşme, sivri kemerli.
Akmıyor. Evet.
Üstünde Mührü Süleyman var fakat o da kazınmış, erimiş.
Silinmiş. Evet.
Şimdi bu çeşme e, daha önce e, aşağıda tevhidhaneye e, bitişik olduğunu biliyoruz.
Evet. Aşağıdaki. Bitişik idi.
Bu ikinci Mahmud'un yaptığı bir önemli tamirat var burada.
Evet.
O esnada oradan kaldırılıp bu duvara monte edilmiş.
Evet. Monte edilmiş.
Evet.
Biz e, o zaman bu dış cephede göstereceğimiz başka bir ayrıntı olmadığı için istersen içeriye doğru geçelim.
Evet. Evet. Tabii.
Sayın seyirciler, İstanbul Tekkeleri belgesel programımızın bu bölümünde sizlere Eyüp Sultan'da Ümmi Sinan Dergahı'nı tanıtmaya çalışacağız. Bugüne kadarki programlarımızda sizlere daha çok harap olmuş mekanları gösterebildik. Fakat bu defa sahiplerinin korumasıyla bugüne kadar ulaşmış hoş bir mekanı ziyaret edeceğiz. Ee, kapı, şu kapının arkasında güzel bir bahçe var. Orayla tanışacağız. Ee, buradan içeri girmeden önce e, kapıyla ilgili ve burada yürütülen faaliyetlerle ilgili bir iki cümle e, söylemek gerekiyor. Ümmi Sinan Külliyesi Talip Kargı, e, Türk Tasavvuf Musikisi ve Geleneksel Kültürümüzü Koruma Tanıtma Yaşatma Derneği'nde daha çok meşk falan yapılıyor.
Evet.
E, kapının bir özelliği de orijinal haliyle bugüne gelmiş olması değil mi Ekrem?
Evet, bu basık kemerli bir kapı. on altıncı yüzyıl eseri. Tekkenin ilk inşa edildiği dönemden kalma. Tekkenin cümle kapısı. Burada.
Ümmi Sinan e, Tekkesi'nin avlusuna girmiş bulunuyoruz. E, gördüğünüz gibi gayet düzenli, bakımlı, çiçekler içinde adeta cennetten bir köşe gibi duran bir bahçe. E, Ekrem, önce bu e, avlu içerisindeki binaların e, nasıl e, yerleştiğini, neyin ne olduğunu bir seyircilerimize ifade edelim.
Şimdi bunu iki bölümde tarif etmek mümkün.
Evet.
Hemen cümle kapısının girişinde arkamızda da görülen tekkenin e, ana binaları.
Evet.
Harem kısmı bir taşlıktan giriliyor. Harem kısmı. Hemen onun arkasında tevhidhane yer alıyor.
Evet.
Ve onun güneyinde de Hazire tarafında Ümmi Sinan Efendi'nin türbesi.
Evet, şuradan aşağıya doğru ineceğiz zaten. E, hazire var.
Evet. Burada zaten e, şeyi göreceğiz. Hazireyi, türbenin etrafını çevreleyen. E, arkada da daha sonra göreceğimiz selamlık, bağımsız selamlık binası var.
Selamlık.
Evet.
E, ahşap yapılar, e, sarmaşıklarla kaplı, e, boyanmış, temiz, bakımlı ve ilk e, yapıldığı gün olmasa bile yine e, son tamiratlarından, son yapılışlarından bu yana geçen zamanı aksettiriyorlar değil mi?
Tabii bunlar on dokuzuncu yüzyıldan kalma binalar.
Evet.
E, fakat tabii korunmuş ve e, günümüze bu şekliyle intikal etmiş.
Evet, bu tarafta da selamlık binası. Selamlık binası da e, gerçekten yerinde duruyor ve çok e, bakımlı olmasa bile e, formundan <laughs> pek bir şey kaybetmemiş. Ne dersin Ekrem?
Evet, iki katlı ahşap, tipik bir on dokuzuncu yüzyıl yapısı halen burada meşkte yapılıyor.
Şimdi biz e, seyircilerimize Tekkenin tarihçesini her zaman olduğu gibi vermek durumundayız. Şurada e, hazır masada bulmuşken o tarafa doğru yürüyelim ve orada e, bu tarihçeyi seyircilerimize aktaralım.
Evet.
Evet. Arkamızda selamlık binası.
Selamlık binası.
Şöylece oturup Ümmi Sinan Dergahı'nın güzel avlusunda buranın bir tarihçesini seyircilerimize anlatalım.
Evet, verelim. Şimdi e, Ümmi Sinan Tekkesi
Evet.
İstanbul'daki Sinaniliğin on altıncı yüzyıldan itibaren e, yaygınlaşmaya başlayan Halvetiliğe bağlı Sinaniliğin önemli merkezlerinden birisi.
Evet.
E, kuruluş tarihi e, on altıncı yüzyılın ortaları. E, kurucusu ise e, Ümmi Sinan Hazretlerinin halifesi Nasuh Dede.
Hı, yalnız şimdi burada biz istersen Ümmi Sinan e, için de bir parantez açalım. E, bir defa doğum yeri hakkında bir ihtilaflar var.
Şimdi oradan başlayalım.
Bursalı olduğu söyleniyor.
Evet. Şimdi Ümmi Sinan Hazretlerinin e, doğum yeri hakkında tartışmalar var.
Evet.
Bursalı olduğu söylenir, Karamanlı olduğu söylenir ki kendisi İzzettin Karamani Hazretlerinden e, hilafet aldığı için Karamanlı olduğu, e, Müstakimzade Arnavutluk'tan geldiğini zikreder. E, bazı kaynaklar Prizren ve e, çevresinden olduğunu zikreder. Fakat e, ortaya çıkan yeni araştırmalarda e, Sinaniliğe ait e, bazı hilafetnamelerde Bursalı olduğu e, kesinlik kazanmıştır.
Evet.
Şimdi e, Ümmi Sinan Hazretlerinin bir de Elmalılı Sinan Ümmi ile karışma durumu vardır.
Hmm.
E, her iki mutasavvıfta on altıncı yüzyılda yaşamış. E, her ikisi de e, Halvetiliğin orta kolu olarak e, adlandırılan Ahmedilik koluna bağlı.
Ama Sinan Ümmi'nin e, Yiğitbaşı koluna bağlı olduğu söyleniyor değil mi?
Yiğitbaş aynı kol, aynı koldur.
Yiğitbaşı kolu, evet.
Aynı koldur. Yiğitbaş kolu, orta kol ya da Ahmediye olarak üç ayrı şekilde de geçer. Ee, bunlar ayrı şahıslar.
Sinan Ümmi'nin ayrıca divanı da yayınlandı.
Evet, divanı.
Kamil, Kamil Erdem galiba yayınladı, evet.
Şimdi e, Sinanilik on altıncı yüzyılda, daha doğrusu ortalarında e, İstanbul'un e, mistik tarihinde e, yaygınlaşmaya başlayan bir tarikat.
Evet.
E, kurucusu Ümmi Sinan. Ümmi Sinan aslında şöyle söyleyelim, medrese eğitimi görmüş.
Ulemadan biri yani.
Ulemadan biri, fakat e, gördüğü bir rüya üzerine bazı mutasavvıfların da kullandığı ümmi sıfatını,
Ümmi yani okuma yazması olmayan.
ama bilmeyen anlamına sıfatını e, kendisine almış ve e, o tarihten itibaren de halk arasında daha çok Ümmi Sinan olarak tanınır. Ümmi Sinan Hazretleri yaklaşık e, on altıncı yüzyılın ortalarında e, bin beş yüz elli civarında İstanbul'a gelir ve asıl e, tekkesini, Sinaniliğin astanesi olarak kabul edilen asıl tekkeyi e, bugün halen haziresi mevcut olan, binaları mevcut olmayan Topkapı'daki e, şehremine yakın yerde kurar.
Bu Topkapı'da e, bulunan yer seyircilerimizin de e, hatırlayacağı üzere Oruç Baba diye bilinen, Ramazanlarda çok kalabalık olan yer değil mi? Yani Sinaniliğin esas tekkesi orası. E, Sinaniliğin asıl tekkesinin Topkapı'da olduğunu zikrettik fakat e, burada da Ümmi Sinan tekkesinde bulunuyoruz. Yani bu nasıl bir intikal olmuş oluyor? Buraya nasıl gelmiş?
Şimdi evet, bu e, Sinaniliğe mahsus ilginç bir durum. E, biliyorsunuz e, tarikatlarda e, bir tek bir e, merkez tekke vardır, asitane vardır ve genellikle tarikatın idaresi o asitaneden yapılır.
Evet.
Şimdi Sinanilikte biraz ayrı bir durum var. Ee, Ümmi Sinan Hazretleri Topkapı'da e, tekkesini kurup e, faaliyetine başlayıp bir süre devam ettirip ve vefat ettikten sonra e, daha önce hilafet verdiği e, Nasuh Dede e, yine on altıncı yüzyıl ortalarında, yani o Topkapı'da kurulan tekkeden sonra burada bulunduğumuz, şu an bulunduğumuz bu tekkeyi inşa ettiriyor. Ve Ümmi Sinan Hazretleri vefatından sonra bu tekkeye gömülüyor.
Onun için burası aynı zamanda Nasuh e, tekkesi de Oluklu Bayır
Tabi bir diğer adı da Nasuh Dede e, tekkesi olarak geçer. E, şimdi Ümmi Sinan Hazretleri buraya defnedildiği ve e, şeysinin makamının burada olduğu için aynı zamanda burası pir makamı olarak, e, pir evi olarak e, de kabul edilir.
Pirevi.
Dolayısıyla Sinanilik'te e, tarihsel süreç içinde iki ayrı asitane e, teşekkül etmiş durumdadır. Ve kaynaklarda her ikisi de asitane olarak geçer. Evet. Şimdi e, e, Ümmi Sinan e, Hazretleri e, Halvetiliğin orta kol olarak e, bildiğimiz Ahmedilik e, koluna bağlı ve Sinanilik o koldan yürüyor. E, Ümmi Sinan Hazretleri'nin Erkek evladı yok. Bu önemli. Ee, eğer erkek evladı olsaydı e, diğer tarikatlarda olduğu gibi e, meşihat e, normal olarak e, Ümmi Sinan'dan yürümüş olacaktı. Sinanilikte özel bir durum e, kız evlatlarından, yani inas kolundan yürümesidir meşihatın. Dolayısıyla Ümmi Sinan'dan sonra tarikatın e, başına geçen şeyhler e, Ümmi Sinan Hazretlerinin damatlarıdır. O koldan yürümüştür. Şimdi e, hilafet verdiği önemli şahsiyetler var. Bir tanesi bu tekkeyi kuran Nasuh Dede, biliyoruz. Bir diğeri e, Uşşakiliği tesis eden Hüsamettin Uşşaki. E, dolayısıyla e, Hüsamettin Uşşaki'ye bağlı olarak e, tesis edilen e, Uşşakilik de Sinaniliğin içinden e, çıkmış ve İstanbul'da olduğu kadar e, Batı Anadolu'da da e, yaygınlaşmış önemli bir tarikat. Şimdi Ümmi Sinan Hazretlerinin e, hilafet verdiği bir diğer e, önemli mutasavvuf Nizamoğlu Seyyid Seyfullah, biliyorsunuz e, daha çok tekkelerde okunan ilahileriyle tanınan çok mühim bir şahsiyet.
Ee, Sur dışında da onun tekkesi var değil mi?
Evet, o babasının e, kurduğu bir tekke. E, şeyin e, Seyit Seyfullah'ın e, mensup olduğu ve kurduğu tekke yine e, yakındır. Silivri Kapı'daki Emirler Tekkesi'dir. Evet. Şimdi e, bu e, şeyden sonra, e, Seyit Seyfullah'tan sonra e, Sinaniliğin İstanbul'daki e, dağılımı e, daha çok e, dikkat ediyoruz. Topkapı, Şehremini, e, biraz Aksaray'a uzanıyor ve e, Eyüp'le sınırlı kalmış. E, merkez tekke olan Asitane Topkapı'da. Hemen yanında zaten e, Pazar Tekke var. O da Sinani. Şu an e, benzin istasyonunun olduğu. E, bir diğer önemli e, Sinani merkezi yine e, Şehremini'de bugün mevcut olmayan Hulvi Efendi Tekkesi. Ki o da e, aslen Gülşeni Tekkesi. E, Gülşeni Sinani ortak meşihat orada söz konusu. Emirler Tekkesi'ni e, saydık. E, Hakikizade Tekkesi var Eğri Kapı'da. O da önemli bir Sinani merkezidir. E, bir başka e, tekke e, yine şeyde o civarda Fındıkzade'de Fenai Tekkesi. E, keza e, senin de daha önce belirttiğin Seyyid Nizam Tekkesi e, Silivri Kapı dışında. E, bunlar İstanbul'daki e, mevcut e, şeyler, e, Sinani tekkeleri.
Sinani tekke.
Şimdi e, Sinaniliğin İstanbul'da yaygınlaşması, gündelik hayata nüfuz etmesi, daha önce de belirttiğimiz gibi Ümmi Sinan Hazretlerinin damatları vasıtasıyla oluyor. Ümmi Sinan Hazretlerinin kızı Abide Bacı ile evlenen Halepli Arap Şeyh Şerif Mehmed Efendi, hem e, Asitane'nin, Ümmi Sinan'dan sonra Topkapı'daki Asitane'nin postnişinliğini üstleniyor.
Evet.
Hem de kendi yetiştirdiği e, e, halifeleri diğer tekkelere e, şeyh olarak göndererek tarikatın yaygınlaşmasını sağlıyor. E, bunlardan e, önemli bir tanesini burada zikredelim ki Sinaniliğin tarihinde çok önemli bir yeri vardır. E, Şerif Mehmed Efendi'nin hem halifesi hem oğludur. Cet Hasan Dede, e, Pazar Tekkesi'nin kurucusu ve kendi yetiştirdiği e, halifelerle de e, tarikatın bir çeşit bel kemiği olmuştur.
Evet.
on yedinci yüzyıldan itibaren. E, Sinaniliğin e, kısaca e, İstanbul'daki e, gelişimi bu.
Bu tekkenin e, bir de tarihçesi var. Yani nasıl kuruldu, tamiratı ne oldu falan.
Tabii, tabii, tabii.
E, istersen bu e, bilgileri de şöyle biraz e, dolanarak, bahçenin güzelliğiyle e, işe katarak böyle anlatalım seyircilerimize, olur mu?
Tabii. Tabii.
Evet. Evet. Evet Ekrem, şimdi bu tekkenin, şu binaların tarihçesini nakletmeye başlayacağız seyircilerimize, değil mi?
Evet. Şimdi tekke on altıncı yüzyıl ortalarında kuruluyor. Fakat bu gördüğümüz binalar tabii o dönemden kalma değil. Yalnızca daha önce de zikrettik.
Evet.
Çeşme ve e, cümle kapısı o döneme ait. Bunlar e, Abdülhamit döneminde, ikinci Abdülhamit e, döneminde yapılmış. E, restorasyonlardan sonra bu binaların aldığı şekil.
Yani önce bir ikinci Mahmut dönemi var, değil mi?
Daha önce tabii bir ikinci Mahmut burayı e, elden geçirmiş, e, bir restorasyon çalışması var. Ondan sonra bir ikinci Abdülhamit döneminde.
Ondan bir iz kalmamış. Yani ondan bir şu çeşme meselesi var.
Tabii.
Bir
Evet. Ee, daha sonra da işte bu on dokuzuncu yüzyıl e, sonlarında e, tekkenin ihvanından bazı e, devlet ricali e, bu tekkeyi yeniden elden geçirmiş ve gördüğümüz binalarda o dönemden kalma.
O dönemden kalma. Evet. Ee, Ekrem, biz bu Ümmi Sinan Tekkesi'nin bu güzel bahçesinden Tevhidhane'ye doğru gitmeden evvel e, bir önemli hususun altında çizmemiz gerekiyor. O da Ümmi Sinan'ın şairliği.
Evet.
Ee, çok güzel ilahileri var. Çok fazla parça ele geçmemekle beraber bir tanesi hele çok sık tekrar edilen bir e, ilahi, Gül ilahisi.
Evet. Okunur sık sık. Evet. Evet.
Uzunca bir ilahi ama ben ondan e, birkaç dörtlük okumak istiyorum. E, seyircilerimiz bunu e, Ümmi Sinan'a ait olduğunu bilsinler diye.
Seyrimde bir şehre vardım, gördüm sarayı güldür gül, sultanımın tacı tahtı, bağı duvarı güldür gül. Gül alırlar, gül satarlar, gülden terazi tutarlar, gülü gül ile tartarlar, çarşı pazarı güldür gül. Gülden değirmeni döner, anun ile gül övünür, akar suyu döner çarkı, bendi pınarı güldür gül. Ümmi Sinan gel vasfeyle, gül ile bülbül derdini, yine bu garip bülbülün ahı figanı güldür gül. Nasıl?
Evet. Meşhur bir ilahidir.
Evet.
Tekkelerde çok sık okunur.
Evet. Seyit e, Nizamoğlu'na da atfedenler var ama bir yanlışlık olsa gerek.
Evet.
Evet.
Herhalde.